Bir doğru var karşında, düz uzanır. Bir nokta var yakınında, dikkatli bakar. O noktadan dikme çizmek zamanı. Geometrinin püf noktası bu anı. Eğer nokta doğrunun üzerindeyse, dik çizgi zaten orada yerindeyse. Ama dışındaysa iş biraz ince. En kısa yol dik olur, unutma denge. Dikme demek 90 derece, noktadan doğruya inen çizgiyle eşleşe. Dikme çizdik, dur cetvelinle sen. Noktadan doğruya en kısa yol bu hemen. Açı 90 olsun, yönü tam net. Geometri böyle güzeldir elbet. Nokta dışarıda, doğru biraz aşağıda. Pergel ve gönye gelir yardıma, noktadan çizersin, dik açıyla iner. Doğruya varırsa tam dikme denir. Unutma, çizgiler her zaman düz gider, ama dikme yalnızca açıyla değer. Dikme çizdik, dur cetvelinle sen. Noktadan doğruya en kısa yol bu hemen. Açı 90 olsun, yönü tam net. Geometri böyle güzeldir elbet. Dikme çizimi sadece doğruluk değil, aynı zamanda dikkat, sabır ve bilgi değil mi? Her çizim net, her ölçü doğruysa matematik seninle hep yol alır huzurla. Şarkıcı öğretmenle öğrendin netçe. Doğruya dikme çizmek artık cebinde. 5. sınıfta geometri senin işin. Şekiller, doğrular, açı senin çizgin.